Merhaba, yeni evimize hoş geldiniz dermişim. <laughs> Buyurunuz. Herkese yeni bir videodan merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Burcu. Yakın zamanda Londra, İngiltere'de bir ev satın almıştık. Size onun boş ev turu videosunu çekmiştim. O videoya çok ilgi olunca dedim ki size bir tane de eşyalı kiralık ev Londra'da nasıl oluyor onu göstereyim. Gerçi bu ev biraz bence istisnai bir ev. Yani gerçekten güzel dekore edilmiş ve fazla eşyası var bayağı. İhtiyacınız olan her şey var diyeyim fazla derken. Her eşyalı ev çünkü böyle olmuyor. Bazısında sadece yatak koltuk oluyor, işte mutfak eşyaları olmuyor vesaire ya da masa olmuyor, şey olmuyor. Eksikleri sizin tamamlamanız gerekiyor ama burası gerçekten tam tamına, yani valizini al gel evi. Yeni yapılmış binada boş satılık evi göstermişken dedim ki buraya da arkadaşlarımız yeni taşındı. Hemen onlardan izin alarak size böyle bir kiralık evde nasıl oluyor, eşyalı kiralık ev İngiltere, Londra'da, onu da göstereyim dedim. Hadi başlayalım. Burası iki artı bir bir ev. Bayağı da güzel böyle depolama alanları falan var. Şu an evin girişindeyiz. Burası evin giriş kapısı. Böyle bence yeterli bir büyüklükte. Bizim önceki evimiz mesela burası böyle şu kadar falandı. Hiçbir şey koyamıyorduk ama buraya bebek arabası, işte montlar vesaire her şey sığacak gibi. Ve koridora şöyle bir panel yapılmış, duvar paneli. Bence evi çok şık göstermiş. Bu tarafında küçük bir depolama alanı var. Yani küçük dediğime bakmayın, bence baya baya iyi. Şöyle bir depolama alanı, işte ıvır zıvır her şeyi toplar, ayakkabılık falan. Böyle güzel büyükçe bir depolama alanı, her şeyinizi topluyor. İşte gördüğünüz gibi ütü masasıdır, çamaşır teli, ayakkabılık vesaire. Bunların hepsi bu arada evle birlikte gelmiş. Burada da ayna var, dışarı çıkarken üstünüze başına bakabileceğiniz. Bence güzel düşünülmüş bir alan. Daha sonra şöyle koridorda ilerlediğimde bu tarafımda yine bir depolama alanı var. Burası da çamaşır dolabı. Şöyle kombinin ve çamaşır makinesinin, şurada da güzel deterjanları vesaire depolayabileceğiniz raflar. Hatta buraya yani daha da bir sürü şey bile koyulur. Güzel bir alan. Çamaşır makinesi de tabii ki evin içinde. Burada bütün beyaz eşyalar zaten eşyalı da eşyasız da kiralasanız evi, bütün beyaz eşyalar evin içinde oluyor halihazırda. Daha sonra şu tarafa doğru geçelim. Burada yine bir depolama alanımız var. Ev depolama alanı açısından gerçekten çok güzel. Burada da yine şöyle raflı güzel bir alan var. Valizler vesaire her şeyin böyle sığdığı bir alan. Bu arada bu evin ısıtması merkezi sistem ama biraz böyle değişik bir merkezi sistem. Yani apartmanın kendisinden değil, mahallenin Ortak bir ısıtma sistemi varmış. Yani mahalleye ortak bir ısıtma sistemi kurulmuş. Oradan bütün binalara ısıtma dağıtılıyormuş. Bu da onun termostatı. Buradan evin sıcaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Bu ısıtma sisteminin adı da Heating Interface Unit'miş. Yani H I U diye kısaltılıyormuş. Böyle ortak bir merkezden su ısıtılıp evlere dağıtılıyor. Ama evde yine bir kombi sistemi var. Yani evin sıcaklığını yine siz ayarlıyorsunuz o şekilde. Burası da mutfakla birleşik Amerikan mutfaklı salonumuz. Ben özellikle şu pencereyi çok beğendim. Şu karşıda full ağaçlara bakması falan. Özellikle ilkbaharda daha da güzel olur. Şimdi mesela sonbahar renkleri de gelmiş. İlkbaharda da böyle yapraklar artınca sanki bahçede yaşıyormuşsunuz gibi olur gerçekten. Ve şu şeyler de çok tatlı olmuş. Bence bunları da sonradan kendileri yapmışlar. Bu pencere pervazlarının şöyle ahşap rengi olması falan. Bence çok şık bir hava katmış eve. Şöyle perdeler de yine evle birlikte geliyor. Perdeler yine beyaz eşyalar gibi birçok evde evle birlikte geliyor olabilir. Yani boş kiralık ev tutuyor olsanız dahi perdeler olabilir içinde. Genelde öyle oluyor. Çünkü zaten perde cama göre yapılan bir şey olduğu için aslında bence evle gelmesi mantıklı. Yani Türkiye'de de böyle olsa bence güzel olur. Çünkü kiralık evden birinden birine taşındığında oranın perdesi oraya uymuyor ve perde de pahalı bir şey yani. Bence evle birlikte gelmesi güzel bir özellik. Şurada da küçük bir balkonumuz var. Küçük değil aslında, küçük diyorum ama <laughs> bence gayet güzel, yeterli bir genişlikte. Böyle bir balkon, yazın burada oturmak falan tatlı olur. Burada bir kitaplık var. Burada Ikea'nın bu Besta ünitelerinden güzel bir T V ünitesi yapılmış. Böyle şu dolaplar, televizyon, bu şeyler falan hepsi, dolapların hepsi ve televizyon ev sahibine ait. Yani evin kendisiyle birlikte geliyor. Aynı şekilde halı, koltuk, şu puf vesaire, bunların hepsi eve dahil bir şekilde. Yani sadece şu süsler, kendi kişisel eşyalarınız, kitaplarınız, bitki, canlı bitkiler. Bunları arkadaşlarımız kendisi getirmiş. Onun dışında her şey böyle eve ait. Güzel bir salon. Hemen şu ara ağaçların arkası da tren istasyonu aslında ama genelde böyle tren istasyonlarıyla evlerin arasına ağaçlık yapmaya çalışıyorlar ki sesi emsin diye. Buraya da yeni bir bina olmasının da tabii etkisiyle yalıtım çok güzel yapılmış. O yüzden tren geçerken neredeyse hiç ses girmiyor içeri camlar kapalıyken. Cam açıkken tabii ki biraz girebilir. O da tren istasyonuna yakın oturmanın bir dezavantajı olabilir. Ama İngiltere'de toplu taşımaya yakın oturmak gerçekten çok büyük bir avantaj. Çünkü çok vakit kazandırıyor size. Arabayla bir yere gitmek gerçekten, yani İstanbul'dan bence çok farkı yok arabayla seyahat etmenin. Çünkü çok trafik var. O yüzden toplu taşımaya yakın oturmak her zaman avantajlı. Şöyle mutfağa doğru devam edelim. Bu tarafta mutfak. Yine mutfakta böyle dört kişilik bir masa, hatta açılıyor, muhtemelen altı ya da sekiz kişi bile sığabilir. Sonra şöyle dekoratif raflar ve böyle bir mutfak geliyor.
Mutfağın bence şöyle kapının arkasında kalması, bizim önceki evimizde de böyleydi. Bu arada iki ev turumu da hem bizim de ilk geldiğimizde tuttuğumuz kiralık evimiz hem de şu an satın aldığımız evin turlarının videolarını şuraya koyarım. Oradan izleyebilirsiniz tıklayıp. Bizim de önceki evimiz böyleydi. Şu kapı böyle mutfakla salonun ortasında olunca bence çok güzel ayırıyor alanı. Ben de onu çok beğendim. Şimdi buraya bakınca iki artı bir ve metrekare olarak çok küçük bir ev demesek de bu kadar olan evlerde bile bazen küçük bulaşık makinesi görüyoruz. Hatta bazen hiç olmuyor. Ama burada böyle tam boy bir bulaşık makinesi var. Bence bu gerçekten çok harika olmuş. Ve burada da yine bulaşık makinesi ve şurada da buzdolabı var. Bunların bu şekilde ankastre yapılmış, dolaplı yapılmış olması özellikle salonla mutfak birleşik olduğu için bence ortamı çok şıklaştırıyor. Ben böyle bayağı seviyorum. Şöyle mutfak dolapları. Dolap olarak bir tık bana az ama tabii ki herkes için aynı olmayabilir. Çok eşyası olmayan insanların, benim gibi <laughs> normal <laughs> olanlar. Bence mutfağa rahatlıkla sığar. Ben kesin şey olurdum ama şuraya böyle kocaman bir boy dolabı yaptıralım falan olurdum. Şu özellikle kiler alanı çok güzel. Şurada bir kiler dolabı var. Burası dediğim gibi buzdolabı. Çekmeceler falan bayağı güzel, yeterli. Şöyle bir indüksiyon ocak kullanılmış burada. Ben indüksiyon ocak bu arada çok seviyorum. Evi bakarken eğer böyle bir ev bakıyorsunuzdur bir şeydir. Elektrikli ocaktansa indüksiyon varsa bence onu artı bir puan olarak yazabilirsiniz. Çünkü gerçekten çok hızlı ısıtıyor ve pişiriyor. Çok seviyorum ben de indüksiyon kullanmayı. Bir tek bu küçük ev aletleri evin içinde yok. İşte kahve makinesidir, mikrodalgadır vesaire. Onları kendiniz alıyorsunuz. Bazı evlerde mikrodalgada oluyor bu arada. Burada yok. Bir de şimdi böyle eşyalı bir eve taşınıyorsunuz diyelim. Evden çıkartmak istediğiniz eşya varsa ya da eve eklenmesini istediğiniz bir eşya varsa ev sahiplerinden böyle bir talebiniz olabilir. Özellikle teklif verme aşamasında. İşte ben evin yani mikrodalga koyulmasını istiyorum ya da ben bu yatağı kullanmayacağım, o yatağın gitmesini istiyorum gibi. Kabul edilirse edilir, edilmezse edilmez. Yani edilmek zorunda değil ama böyle bir teklif sunabilirsiniz.
Mesela bence dehumidifier mesela biz aldık. Halbuki bunu belki de ev sahibine aldırabilirsin.
Evet.
Çünkü elektriğini sen ödüyorsun ama eve katkısı var.
Evet. Evet. Mesela bizim önceki evimiz çok nemli bir evdi. Burada binalar çok eski olduğu için yani gerçekten eski binada oturmak çok normal bu arada. Türkiye gibi düşünmeyin. Bizim önceki evimiz mesela çok nemliydi ve biz oraya bir nem alıcı makine koymuştuk. Hatta şu makineden aynısı. Bunu biz çalıştırıyorduk evde sürekli ki duvarlar küf olmasın, eşyalar küf olmasın diye. Mesela bunu da aslında bilseydik ev sahibinden isteyebilirdik ama biz artık zaten taşınmak üzereydik falan, son zamanlarımız kalmıştı. O yüzden uğraşmadık. Şu an bizim yeni evimizde duruyor mesela. Orada ihtiyaç olacak mı olmayacak mı bilmiyoruz. Olmazsa artık onu elden çıkarırız herhalde. Neyse şöyle geliyorum koridora doğru. Şurada banyo var.
Şöyle banyoyu göstereyim size. Banyoda klasik İngiltere evlerindeki bu iple ışık açma sistemi var. Bu arada ben buna o kadar alışmışım ki şu anki evde bunu arıyorum. Ve ışığın içeriden açılması çok güzel aslında. Çünkü dışarıdan açıyorsun. Mesela gece diyelim ki Lidya uyuyor. Ben böyle basıyorum, oradan içeri ışık gidiyor falan. Halbuki kapıyı kapattıktan sonra ışığı açmak istiyorum. Açamıyorum şu anki evde.
Yeni eve taktıralım iple eskiye dönüş. İple tabii elektrikçiye söyleriz, yaptırırız.
Yapabiliyor musun öyle bir şey?
Sonuçta demek ki yapılabiliyor bu.
Her şey yasaktır kesin. Şuradaki düğmeyi bu tarafa almak.
Yani içeride düğme yasaktır belki ama ip yasak değildir.
Düğme yasaktır. Ama iple gerçekten açılma bence güzel bir olay ya, ben seviyorum. Neyse, burası böyle bayağı büyük bir banyo bu arada. Çok güzel. Ee, şurada özellikle böyle bir şeyler koymak için bir alan olması. Lavabonun büyüklüğü de çok güzel bence. Ve küvet. Tek banyosu olan evlerde genelde küvet oluyor. Duş daha az bulunuyor. Çift banyo varsa da birisi en az kesin küvet oluyor. Burada da yine böyle banyo olarak küvet kullanılmış. Şu dolap falan da evle birlikte gelmiş bu arada. Böyle güzel bir banyomuz var. Sonra hemen buradan böyle yatak odasına giriyoruz. Yatak odası böyle biraz asimetrik bir şekilde yapılmış ama şu yatağı güzel konumlandırmışlar bence. Bayağı hoşuma gitti. Hiç o asimetriklik göze çarpmıyor herhalde boyadan dolayı falan da. Böyle bir yatak, işte yanında komodinleri, üstündeki raflar falan. Şöyle kocaman bir dolap var. Şurada boş bir alan var buraya. Acaba ne koymak için burayı boş bıraktılar? Buraya da aslında şu dolaptan konulabilirmiş.
Oraya da mesela bitki.
Hayır. <laughs> Hayır, her yere dolap koyacaksın.
<laughs>
Böyle iki kapılı bir dolap. Bir de şurada daha dar bir tek kapılı dolap var. Bayağı bir şey toplar yani, güzel. <laughs> Sen ne yapıyorsun? Yine diğer odalarda da böyle yere kadar cam var. Ben yere kadar cam olayına gerçekten çok sıcağım. Çok seviyorum yani yere kadar cam olayını. Çok aydınlık yapıyor evi, güzel oluyor.
Ama tavanda az bir şey boşluk var yani perde asabileceğim, değil mi?
Evet, evet bizimki gibi değil ya gerçekten, neyse.
Bizimki gibi değil. Evet.
<laughs> Böyle yine perdeler, blackout perdeler evle birlikte gelmiş. Yatak odasında şu köşesinde bir tane ebeveyn banyosu var ama arkadaşlarımız orayı böyle depo olarak kullandığı için orayı göstermek istemiyorum şu anda. Ama bir tane de ebeveyn banyosu var yani, duşlu. Şimdi şu yan odaya geçelim. Bu arada evin biz Türklere göre yine avantajlarından birisi her yerin parke olması. Normalde İngiltere'de en az yatak odaları mutlaka halı oluyor. Bazı durumlarda salon da halı oluyor. Sadece böyle koridorlar falan halı olmayabiliyor. Hatta eskiden banyolarda bile halı oluyormuş. Halı flex yani. İnanabiliyor musun? <laughs> İnanamıyorum. Neyse işte bu evde halı yok. Her yer parke yapılmış. Burada yine koskocaman bir boydan boya dolap var. Ya şu dolap olayı çok iyi bir şey. Bir de bunu böyle boydan boya tam sığmış ya buraya. Bu da Ikea'nın dolabı bu arada. Gömme dolap gibi olmuş. Dolap sonradan koyulduğu göz önünde olunca odada böyle bir insanın gözüne kalabalık yapıyor. Ama böyle duvardan duvara gömme gibi olunca Sanki oda zaten bu kadarmış gibi. Burası da böyle duvarmış gibi bir algı yaratıyor. O bence insanın gözündeki o kalabalıklığı azaltıyor. Ben bayağı seviyorum. Gerçekten güzel düşünülmüş bir ev. Buraya böyle tek kişilik bir yatak konulmuş. Altı açılıp çift kişilik misafir yatağı olabiliyor. Bizim arkadaşlarımız burayı çalışma odası olarak kullandıkları için böyle iki tane masa koymuşlar. Kendi masalarını, şu raflar falan bunlar da yine odanın kendisinde varmış. Sadece masalar ve sandalyeler kendilerinin, arkadaşlarımızın. Onlar diğer evlerinden getirmişler. Bu odada böyle şeye bakıyor, balkona bakıyor. Bence o da güzel bir detay. Ben mesela çocuk olsam burası benim odam olsun isterdim. Şuradan dışarı izlemek falan böyle ergenlik <laughs> zamanlarında bence çok güzel, melankolik bir havası da var. Bu odada işte bir tek bu masalar yokmuş. Bunların yerinde böyle küçük masa varmış. Onları arkadaşlarımız evden çalıştığı için ve bütün gün böyle masada oturdukları için küçük masa yerine kendi masalarını koymak istemişler ve ev sahibine o masaları almasını rica etmişler. Bu şekilde işte dediğim gibi az önce anlattığım olay, ev sahibi o masaları evden çıkarmış. Böylece kendi eşyanızı koyacak yer açabilirsiniz böyle de. Ha yine kiralık evlerde ve hatta satılık evlerde de mi? Böyle Türkiye'de hani bir eve girersiniz, duy bile yoktur ya evde, duyun ne olduğunu biliyorsunuz. <laughs> Tabii biraz şey mi oldum, yaşlı mı oldum ya ben?
Yok, bilinir genelde.
<laughs> Biliyordur değil mi herkes?
Evet, genel kültür yani.
<laughs> Tamam. Şu mesela şuradan tavandan sadece bir tane kablo sarkar. Siz oraya duy taktırırsınız, avize artık ne ışık takacaksanız falan. Burada genelde yani hiç öyle olmayanını görmedim. Bütün evlerde halihazırda ışıklandırması takılı geliyor. Kiralık da olsa, satılık da olsa o ışıklandırmayla falan siz de uğraşmıyorsunuz yani hiçbir şekilde. Videoyu şöyle evin en sevdiğim mekanından kapatayım dedim. Bence şu iki pencere arası ve aydınlık falan ya, bu koltuk da buraya çok güzel olmuş. Tam böyle okuma köşesi falan yapmak için şuradan böyle ağaçları izlerken kahvemi içip kitap okuyabilirim. Arkadaşım da burada yoga yapıyor böyle camın karşısında. Ben de bir özeniyorum. Şurada da yoga matı var hatta. Neyse. Burası böyle yetmiş seksen metrekare arası muhtemelen bir ev. Çünkü burada ev metrekareleri gerçekten önemsiz mi görülüyor? Ya böyle hiç dile getirilmiyor metrekare, değil mi? Hep oda, evet, oda sayısı, banyo sayısı burada.
Evet, genişlik sanki önemsiz bir şeymiş gibi.
Evet, genişlik sanki önemli değilmiş gibi ama burası muhtemelen yetmiş seksen metrekare kare arası iki artı bir bir ev. İngiltere'deki işte bu kiralık evlerde eşyasız da tutsanız ışıklandırmaların olması, beyaz eşyanın olması, perdelerin olması bence gerçekten özellikle kirada oturanlar için büyük bir avantaj. Çünkü evden eve bunları hem taşımak zor, hem her evdeki diğer evdekine uymuyor. Her seferinde uymadı, bunu değiştirelim, şey yapalım ya da uymayan bir şeyi taşımak saçma yani gerçekten. Bunlar bence demirbaş olması güzel olan eşyalar. Ama bu evde de ekstra işte dediğim gibi her şey ama her şey düşünülmüş. Yani o depolama ünitelerinin içindeki ayakkabı raflarına kadar, işte kitaplığa kadar vesaire. Bence Çok güzel, mantıklı, yani tutmak gerçekten mantıklı. Özellikle ilk defa taşınıyorsanız, mesela İngiltere'ye ilk geliyorsanız, hiç eşyanız yok, sadece valizinizi aldınız geldiniz, hemen oturun tarzında bir ev. Burası Zone üçte bulunan bir mahalle, Chiswick'te ev ve metro istasyonuna da böyle yakın, güzel bir konumda. Böyle bir evi Zone üçte, güzel, ulaşımı kolay, metrekare olarak geniş, aydınlık. iki bin beş yüz pound kirası var. Genelde bu ara kiralar böyle. Yani son zamanlarda biraz enflasyon da arttıkça burada da kiralar artmaya başladı. Normalde çok artış olmuyormuş aslında seneler içerisinde. Ama son birkaç senedir böyle bir artış trendinde kiralar da, ev fiyatları da. Bence bu ev için güzel bir fiyat. Yani hiç ekstra bir şey eklemeye gerek yok çünkü eve.
Evet, gel yaşa direkt.
Normalde şey oluyor, geliyorsun oraya şunu ekleyeyim, buraya bunu yaptırayım falan derken kira veriyorsun ama işte ekstra, evet, bir de masraf yapıyorsun.
Binlerce pound masraf yapıyorsun.
Buranın gerçekten hiç masrafı olmaması bence çok güzel. Ha, asansörlü bir bina, o bence güzel bir avantaj.
Onlar falan. Service charge da sen verme, aidat vermiyorsun.
Normalde ev sahibi olduğunuz zaman aidatı siz veriyorsunuz ama kirada olduğunuz zaman aidat vermiyorsunuz. Ev sahibi ödüyor aidatı ve bence bu e, kirada oturmak için güzel bir sebep. Çünkü özellikle yeni binalarda böyle asansörlüdür bilmem nedir ya da gym'i varsa, işte konsiyerj varsa, yani karşılama varsa falan aidatlar çok yükselebiliyor.
Karşılama.
Kira, kiracı olduğunuzda onu siz ödemiyorsunuz. O yüzden çok rahat. Sadece kiracı olduğunuz zaman bir belediye vergisi ödüyorsunuz. Yani bunu kiracı da olsanız, ev sahibi de olsanız burada yaşadığınız için belediyeden aldığınız hizmetler için bir vergi ödemeniz gerekiyor. Bu evin de yıllık iki bin üç yüz poundmuş, yani aylık iki yüz pound civarına geliyormuş. Öyle özellikle ev fiyatları, böyle vergiler vesaire de merak edildiği için bunları da söyleyeyim dedim. Videoyu burada kapatıyorum. Umarım bu sizin için faydalı bir video olmuştur. Dediğim gibi diğer ev turları çok izlendiği için ben de çünkü gelmeden önce hep bakıyordum evler nasıl, kiralık evler nasıl, satılık evler nasıl, eski evler, yeni evler falan. Böyle bir karmaşanın içine düşüyorsunuz. Biraz da sistem de Türkiye'de bildiğimizden farklı olduğu için yani yeni ev daha az, eski evler çok, eski evde oturmak iyi bir şey mi, kötü bir şey mi, kiracılık nasıl falan. Bunlar biraz farklı olduğu için hem onları da anlatmış olayım dedim. Biraz ilk zaman, ilk taşındığımızda çünkü kiralık evimizi göstermiştim. Ama o zaman bizim de çok işte bu aidattır, işte council tax'tir falan hani biliyorduk ama ne olduğunu tam anlamamıştık daha böyle o ilk acemiliğin etkisiyle. Burada biraz daha artık nelere dikkat etmemiz lazım falan. O yüzden böyle nasıl evler bulabileceğimizi, nasıl evler var, nerelerde yaşayabiliriz bunları merak ettiğim için çok izliyordum. O yüzden yine benim durumumda olanlara faydalı olsun diye böyle bir videoda çekmek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalı takip almayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.